13 Ekim 1949'da İstanbul'da dünyaya gelen Tarık Akan'ın asıl adı Tahsin Tarık Üregül'dür. Babası subay olduğundan görev yeri Kayseri olunca ilkokulu Kayseri'de okudu. Babası Yaşar Üregül'ün emekli olmasıyla yeniden İstanbul'a döndüler. Ortaokul ve liseyi Bakırköy'de tamamladıktan sonra Yıldız Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği okumaya başladı. Mühendislikten sonra İstanbul Üniversitesi Gazetecilik bölümünü bitirirken işportacılık, taksicilik ve cankurtaranlık gibi işlerde çalıştı. 1970 yılında Ses Dergisi'nin düzenlediği yarışmaya katılarak birinci oldu. 1971 yılında Fatma Girik ile başrolünü oynadığı Solan Bir Yaprak filmi ile sinema kariyeri başlamış oldu. 1972 yılında gösterime giren Beyoğlu Güzeli isimli filmde ise Hülya Koçyiğit ile birlikte rol aldı. Filmde canlandırdığı karakterin ismi Ferit'ti ve 1970'li yıllarda sık sık duyacağımız bu ismi ilk kez bu filmde duyduk. 1972 yılında Hülya Koçyiğit, Adile Naşit, Münir Özkul ve Hulusi Kentmen gibi büyük oyuncuların yer aldığı Sev Kardeşim adlı filmde oynayan Akan, aynı yıl Tatlı Dillim adlı filmde Filiz Akın ile başrolde oynadı. 1972 yılında oynadığı son film olan Feryat adlı film ise Emel Sayın ile ilk defa başrol oynadığı film olmuştur. 1973 yılına kadar 16 filmde oynadıktan sonra 1972 yapımı Suçlu filmindeki performansı ile 1973 Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. 1973 yılında Ertem Eğilmez imzalı Canım Kardeşim isimli film ile ses getirdi.
O yıllar genelde çapkın, yakışıklı rolleriyle romantik komedi filmlerinde boy gösteren sanatçı, 1974 yılında Hababam Sınıfı, 1975 yapımı Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı filmlerinde de benzer bir karakter olan Damat Ferit'i canlandırdı. Romantik komedilerde genellikle Necla Nazır, Gülşen Bubikoğlu gibi isimlerle ön plana çıktı. Aynı zamanda 1977'ye kadar kalabalık kadrolu Mavi Boncuk, Bizim Aile, Bizim Kız gibi dram komedilerde yer aldı. 1977'den itibaren çizgisini değiştirme kararı alan sanatçı, bıyık bırakarak daha ağır rolleri tercih etmeye başladı. O dönemde az da olsa romantik komedi filmlerinde oynayan sanatçının son komedi filmi ve oynadığı son bıyıksız film Sevgili Dayım adlı film olmuştur. Bıyıklı olarak oynadığı ilk film 1977 yapımı Baraj adlı dram gerilim filmidir. Ardından Nehir adlı filmde rol alan sanatçı, 1978 yılında Perihan Savaş ile Şeref Sözü filmiyle ön plana çıktı. Aynı yıl Maden isimli filmde Cüneyt Arkın ile başrolü paylaşan sanatçı, Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Hemen ardından Kanal, Sürü, Lekeli Melek ve Adak filmlerinde oynayarak adından söz ettirdi. O dönemde 12 Eylül darbesi olduğundan ödül gecesi düzenlenememişti. Tam 31 yıl sonra 12 Ekim 2011 tarihinde düzenlenen Geç Gelen Altın Portakallar Gecesi'nde Sürü filmi en iyi film ödülünü aldı. Tarık Akan ise Adak ve Sürü filmlerindeki performanslarından dolayı en iyi erkek oyuncu ödüllerini geç de olsa alarak başarısını taçlandırdı. 1980 yılında darbe döneminde herhangi bir filmde rol almayan Akan, 1981 yılında ilk olarak Müjde Ar ile başrolde oynadığı Delikan adlı film ile gündeme geldi. Ardından Herhangi Bir Kadın adlı filmde yer alan oyuncu, bu filmden sonra Yılmaz Güney ve Şerif Gören'in birlikte yönetmenliğini üstlendiği Yeşilçam'ın gelmiş geçmiş en iyi filmlerinden biri kabul edilen Yol adlı filmde Şerif Sezer ile birlikte başrolde oynadı. Film, 1982 yılında dünyanın en prestijli ödül törenlerinden biri olarak kabul edilen Cannes Film Festivali'nde en büyük ödül olan Altın Palmiye'yi alarak Türkiye'ye bir ilki yaşattı.
1982 yılında Arkadaşım ve Kaçak filmlerinde oynadıktan sonra 1983 yılını 4 proje ile kapatan Akan, 1984 yılında Pehlivan isimli film ile Altın Portakal Film Festivali'nde bir kez daha en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. 1985 yılında Muammer Özer'in yönettiği Bir Avuç Cennet adlı filmde Hale Soygazi ile birlikte başrolde oynadı. Türkiye-İsveç ortak yapımı olan film, yurt içi ve yurt dışında toplamda 5 ödül kazandı. 1986 yılında Yasemin Erkut ile evlenen Akan'ın bu evliliğinden 3 çocuğu bulunmaktadır. Çift, evlendikten 3 yıl sonra 1989 yılında boşanmıştır. 1988 yılında El Kapıları, Dönüş, Kimlik ve Üçüncü Göz adlı filmlerde yer alan sanatçı, Üçüncü Göz isimli film ile Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. 90'lı yıllardan itibaren nispeten daha az filmde yer alan oyuncu, 1990 yapımı Karartma Geceleri isimli film ile Altın Portakal Film Festivali ve Altın Koza Film Festivallerinde en iyi erkek oyuncu ödüllerini aldı. 1992 yılında hiçbir filmde yer almayan sanatçı, bir televizyon dizisi olan Taşların Sırrı isimli dizide izleyiciyle buluştu. 1993 yılında ise hiçbir projede yer almayan sanatçı, 1994 yılında Yolcu ve Çözülmeler filmi ile beyaz perdede göründü. 2000 ve 2002 yılları arasında oyunculuğa ara veren Akan, 2002 yılında Anne Kafamda Bit Var isimli kitabını çıkardıktan sonra aynı yıl tekrar beyaz perdeye geri dönmüştür. Gülüm filmindeki performansı ile Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü alarak 7. kez bu ödülün sahibi olmuş ve en fazla Altın Portakal alan erkek oyuncu olarak tarihe geçmiştir. 2002-2003 yılları arasında TRT'de yayınlanan gençlik dizisi Koçum Benim'de başrolde oynamıştır. 2004 yılında Vizontele Tuuba adlı film ile tekrar gündeme gelen Akan, 2006 yılında Ankara Cinayeti adlı filmde oynadıktan sonra aynı zamanda son filmi de olan 2009 yapımı Deli Deli Olma filmiyle dikkatleri üzerine çekti. 16 Eylül 2016'da hayatını kaybeden Akan, 1996 yılında Altın Portakal Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülünü almış, toplamda 111 filmde yer alarak 7 ödül ile en çok Altın Portakal kazanan erkek sanatçı unvanını almıştır.